<laughs> Ya böyle çok seviyorum. Böyle önüme böyle geliyorlar ya. Müthişim ya. Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, şu an yepyeni bir tankımızdan karşınızdayız. Chieftain M K beş. Evet, Chieftain M K üçün B üstün tank oluyor arkadaşlar. Yani bu tankın özelliği oyunda yani bilinen sniper tankı arkadaşlar. Yani bundan uzaktan durup arkadaşlar sniping yapacaksın. Ha yok sabırım yok diyorsan tabii ki girip de böyle yani şehir meydanında çatışmalar falan yaparsın ama e, akıllı mantıklısı olanı ise arkadaşlar yani böyle sabırlı olup böyle saklanıp ondan sonra düşmanı görünce bam vurup arkadaşlar indireceksin. En iyisi şöyle bir özelliklere bakalım şöyle beraber. Özelleştirme basıyoruz. Zırhını gösteriyoruz. Şöyle bakarsak e, ön taraf arkadaşlar gerçekten müthiş bir zırh var. iki yüz on beş milimetrelik bak görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra iki yüz metre, milimetre, iki yüz elli milimetrelik yani bu Sovyet tankından biraz daha şey, e, dayanıklı öyle diyebiliriz arkadaşlar. Yani zırhı daha güçlü. E, en son tankımızdan hatırlarsanız Sovyet tankımızdan inceleme yaparsanız e, görürsünüz arkadaşlar. En neyse e, öndeki tabii ki şuralar gayet güzel, fena değil. Biraz daha iyi yapılabilirdi ama işte böyle bu zamanla böyleymiş. <laughs> E, kenarlar zaten biliyorsunuz ki her zaman e, aynıdır yani. Buralar hiçbir zaman yani yüksek ağır zırhlı olmaz. E, şuralarda görüyorsunuz çok yani otuz yedi milimetrelik sekiz <laughs> milimetrelik görüyorsunuz değil mi? E, bayağı bir şey ya, e, zayıf diyebiliriz. E, burası gerçi güzel de ama burası zaten neyse. E, önemli olan yani aslında tankların koruma, koruyacak yerleri arkası, çünkü burada biliyorsunuz e, şöyle X-ray'e gidelim. E, tankın e, transmisyonuna bakarsanız yankı tankı, e, radyatör, motoru görüyorsunuz. Yani buraları koruması altına alınması lazım aslında ama e, örnek olarak şuraya bakarsak e, yani bizim cephane tam böyle kenarda yok görüyorsunuz değil mi? Yani Rus tankına benzemiyor yani. E, cephanemiz daha çok şurada oluyor görüyorsunuz. Cephane şurada. Ve Rus tankıyla karşılaştırırsak, eşleştirirsek diyeceğim. E, bizim şoförümüz tam ortada oturuyor. E, Sovyet tankı ise şurada kenarda oturuyor. <laughs> Yani e, Sovyet tankı şurada bir tane yedim mi, e, dediğim gibi hatırlarsanız hemen tank bom diye gidiyordu. Bu biraz daha dayanıklı yani bu konuda. E, ama e, yine de dikkatli olmak lazım çünkü şöyle bir yapalım. Şuradan yine de girerse arkadaşlar X-ray'e gidelim. Heh. Şöyle girerse bir şekilde sıçrar yani. Burada sıçrar, şöyle bom bom bom. Tank tamamen hava uça uçabilir yani. <laughs> Ee, ama dediğim gibi kenarlardan gene de ve şuralar, şöyle bakarsak şuralardan Şöyle bakalım tekrardan ha. Şuralardan yani yersek yani hemen hemen ölmeyiz yani, öyle diyebiliriz. Yani Sovyet tankı gibi değil. <laughs> Yani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gerçekten güzel tank ya. Ee, bunu inşallah bir güzel bir e, bölüm yapabiliriz. Gerçekçi muharebe yapacağız tabii ki de. Bir de tabii ki önemli olan şey arkadaşlar, e, bu tankımızdan örnek olarak şimdi düşman hedef alacaksa bizi e, şöyle direktmen bakarsak yani bizi şuradan vurursa zor alır bizi. Ama şu e, üstteki şeyini döndürecek olursak mesela örnek olarak şöyle şu tarafa hedef alırsak ve düşman tankı şuradan vuracak olursa bizi, yani şuraya vurursa bizi rahat şekilde götürebilir yani. Önemli olan tankla düşmanı gördüğü zaman ön öne böyle getirmek ki yani bizi şöyle kenardan vurup da böyle yani içeri girip de bizim e, pilotçularımızı öldürmesi. Çünkü bakarsak üç tane pilot var abi burada. üç tane pilot. Yani buraya vurduğumu üçü de bum bye bye. <laughs> Onun için çok dikkatli olmak lazım. Hadi içeri girelim. Şöyle güzel farklı farklı seriler şey savaşlar senaryolar yapalım ya. Evet, Doğu Avrupa haritamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi tankımızı hep beraber şöyle bir görelim. Bir de bunun bir özelliği de arkadaşlar, e, Sovyet tankı da yoktu. E, sis e, şey koruması var. Yani eğer ki düşmanla bizi ateş olacak eder, edecek olursa ve yani o anda da imha edilmezsek hemen e, C'ye bastık mı e, sis kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle saklanıyoruz ve kaçışımızı yapıyoruz yani. O konuda yani bu tank gerçekten çok müthiş bir şey. Bayağı bir ağır ama. Çok ağır. Çok yavaş gidiyor. Hedef böyle yok olur abi. <laughs> Oy ay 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 ay. Harika. Boom abicim ya. Boom abicim ya. Bu yakışa. Hadi abi. Boom. <laughs> Ay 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 ay. İşte sniping buna denir arkadaşlar. Sniping buna denir. Ee, lütfen yorumlar yapın. Hangi dakika, hangi saniyede en güzel imha edilişim, <laughs> tank yok edişim diyeceğiz hatta. Ee, ona göre biz de seviniriz ya. Yani evet, gerçekten güzel tank ama çok yavaş. Harbiden çok yavaş. Ee, uf aman lan aman lan, öldün lan, öldün oğlum, öldün. Öyle niye gittin öyle? Dur abi, dur dur dur. Aha abi. O da oradan beni vuruyor. Şöyle bir kaçayım abi. Gördünüz mü smoke'u nasıl kullandım? Lan tanklar her yerden geldi lan birdenbire. <laughs> Aman abi kurt. Kaç, kaçma lan kaçma. Ben biraz daha geri geri gideyim abi. Oradan aşırı risk aldım da. Heh.
Aha tamam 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 gel gel. Yanlış vurdum onu ya. Aman lan aman lan aman lan aman lan aman. Böyle vuracaksın abi. Nereden çıktınız lan bizim <laughs> hepiniz? Haydutlar. Ha o gitti. Buradan vuracaksın abi. Ben bunu çok iyi biliyorum. Harbiden güzel gittik orada. Şanslı gittik yani. Çok kötü gidebilirdi yani. Harbiden. <laughs> Çok şanslı gittik lan. <laughs> Tamam, bu panterin işi bitti abi ama oradaki tankının şeyini kırdık. Niye kımıldayabildi? Hayret. <laughs> Ya böyle çok seviyorum. Böyle önüme böyle geliyorlar ya. Müthişem ya. <laughs> İyi. Bir tane hedefimizi indirdik arkadaşlar. Devam edelim. <laughs> Bu. Oo, tam yerine vurdum da pilotu ölmedi. Pilot öldü de diyeceğim pardon. Tam böyle sıçramadı ya. Neyse şuradan şimdi bir daha vururum onu ben. Aslında sis kullanacağım da ama gerek kalmıyor diye düşünüyorum. Çünkü bu öldü ölecek abi ya. Dur bir dakika. Al lan sana. Oo. Aynı anda mı öldük? Orada iki tane tank var. Tamam ben böyle gideyim aralarına böyle sıyrılayım abi. O beni görmüyor değil mi? Abi ben buna bir snipe yapacağım tamam şimdi. Al lan. <laughs> Birkaç pilotu öldü de. Bomba bırakmayın lan. Ah ulan ah ulan. O benim de oğlum ya. Aa, boom abi. Harika. <laughs> İşte budur abicim ya. Çok güzel bir... Oy oy oy. Şurada birkaç tane daha düşman tankları var ama bizim oğlan halletti herhalde onları. Güzel. Güzel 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 güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bu tank süper yani sniping için. Yani zevk alıyorsanız böyle camping yapıp da böyle snipe yapmayı seviyorsanız bu tankı öneririm yani. Chieftain M K beş. Ama açıkçası bana göre değil. Bana göre değil. Ben daha çok böyle içeri girip böyle bam böyle ya adamlar beni bulacak ya ben onları bulacağım yani. Ben öyle çok seviyorum yani. Böyle bekleyemiyorum yani. Sabırlı değilim. Neyse, neyse güzel oldu diye düşünüyoruz inşallah bu serimiz.
Bundan sonra herhalde büyük ihtimal ee, şeyinin Amerikan tankına oynayabilirim ve tam bilmiyorum ya. Bakacağız. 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 Ben dediğim gibi sabır yok abi, ben ilerliyorum. <laughs> Ulan sen miydin lan? Haritaya dikkat. Burası nereydi lan? Donmuş geçit. Kaç adam var? Orada da biri öldü. Bayağı bir adam var ya. Bu benim tankçım olsun. Ben de onun arkasında sniperci olurum. Tamam yani. Orada bizim çocuk da ilerliyor. Güzel. Aslında o roket atarlar çok sabırlı olması lazım. Onlar yani durduğun yere böyle roket atacak abi. Öyle öyle ilerlemek çok tehlikeli bir şey. <laughs> Kendisi anlamıştır canım o ölümden sonra. Ben bu haritada çok fazla oynamadığım için pek fazla böyle yani bilgim yok ya nerede takılsam. Şöylesine rastgele gidiyorum şimdi şu an. Bizim oğlan oraya gidiyor, ben de oraya gidiyorum. Ama doğruya doğru benim en çok sevdiğim tank yani Type yetmiş dört arkadaşlar. Japon tankı. Benim en favori. O çok seksi bir tank ya, ne bileyim. Hoşuma gidiyor. Bu biraz çok yavaş ya. Ebem gibi böyle. <laughs> Oy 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 oy. Müthiş be. Müthiş. Güzel. Böyle ilk atışta tankı imha ediyorum ama o çok hoşuma gidiyor. Böyle şansa vuruyoruz. Orada bir patladı lan. Şöyle gideyim ben ya.
Aha. Gördüm abi düşman tankı. O beni gördü mü acaba bilmiyorum da. Ben gideyim ya abi ileriye doğru. Bu arada bunu iyi bilin arkadaşlar. Ee, aşırı yüksekte grafik oynayınca görüyorsunuz. Her şey o kadar gerçekçi ki yani çok zor düşmanları keşfetmek. Ama en düşük ayarlarda oynarsanız e, yanılmıyorsam onu bir izlemiştim bir yerde. Yani çok kolay birbirini böyle ispatlaması. <laughs> O beni yok edeyim de gel ben onu yok ettim. <laughs> Demek oradaydın lan. Vay kerata vay. Oo iyi de sis attım ha. Güzel. Bizim çocuk da bütün noktaları aldı. A, B, C. Ben diyorum nereden vuruyorlar beni diye de meğersem o arkadan öyle geliyormuş baby. Gördünüz mü arkadaşlar? Tekrar bir atıştan boom. <laughs> Gayet güçlü tank yani. Abo. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ay ay ay. Ay onu oradan görmedim ben ya. Tüh. Neyse. <laughs> Dong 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 diye abi öldürdü beni ya. Tam da kenardan. İşte böyle ya sakat gibi kalıyoruz. Onarımdaki de bir dakika alıyor abi. Çok çok zaman alıyor. Neyse. Neyse neyse neyse. Ya olsun, güzel, güzel bir seri oldu diyebiliriz ya. Baksanıza bir tane daha varmış Chieftain'imiz. Ben şimdi onu öncesini alırım. Like, paylaşın ve abone olun arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.